Arkadaşlar, ben BABUROYUNDA. Bugün sizinle birlikte ModsuzSurvival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız arkadaşlar Mineshaft'a biraz ziyaret etmiştik. Ufak tefek malzemelerimizi toplamıştık. Bu bölümde ise arkadaşlar şöyle bir köylü farmına daha geçelim. Köylülerle de ilgilenelim arkadaşlar. Bildiğim bir kolay bir şey var arkadaşlar. Köylü farmı sistemi var. Onu yapacağız. Şimdi öncelikle onun malzemelerini şöyle bir hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle yarım basamakları yapalım. Bir tane şundan yapacağız. 9 tane bize yetmez. Şöyle 12 tane alalım. Şunu yanlış yere bıraktık. Hatta ben niye şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Bir, iki tane köylümüzü götürelim şimdiden. 10. Şimdi yanımıza biraz cam alalım şuradan. İnce cam. Şimdi yeter mi bir hesaplayayım. Şu 33 taneyi de ince cama çevir desen. Her ihtimale karşı yanımızda dursun. Ondan sonra ne alacağız? Heh. Şuradan şöyle buğday alalım. Ondan sonra biz çapamız şurada. Taştan çapamızı alalım. Yünümüz var mıydı? İpimiz var. Ama yün yok. Yünü de koyunlardan toplarız arkadaşlar. Şunu da yanımıza alalım. Yatak yaparız. Şimdi. Tamam. Bir 5 tane yatak yeter şimdilik. Fazlasına gerek yok. Şunları sıraya koyalım. Tamam. 5 tane yeter bize. Ha. Ondan sonra Şuradan şöyle biraz da koyu meşe şeyinden yapalım. 10 tane de bundan yapalım. Şimdilik yeter bundan da 10 tane. Ondan sonra bize gerekli olan köylülerimiz var zaten. Tamam. Bizim su kovamız yok, var mıydı? Sanırım. Ha, var, su kovamız da var. Arkadaşlar şunların nasıl büyüteceğimi, ekeceğimi gördüm. Bunlardan da yavaş yavaş ekmeye başlarız. Yine eksik aldık. Şunun hepsini bir alalım. Tamam da şimdilik şöyle bir gayet gece oluyor. Bir yatalım önce. İzin vermiyor. Neyse, orada da yatağımız var elimizde. Bir yerde düş yatarız. Şöyle bir yere yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Geniş alana yapacağım. Bu köylüleri de tamamen yataşırım. Şuradaki köylüleri arkadaşlar, köylü sistemimizi biraz şöyle uzağa yapacağım. Hatta yapabiliyorsak köylüleri de birkaç tane de şimdiden götürelim. Ama nasıl götüreceğiz? Yine en güzel, en mantıklı yer şurası. Şurayı şöyle bir... Şimdi arkadaşlar şurayı kırıp suyu koyacağız. Yanlışlık yaptık. Neyse, su nasıl olsa şurada bir yerde vardı, oradan alırız. Gidip bir yapalım köylü sistemimizi. Suyu koy, şunu koy, şunu kıralım. Şimdi bunun etrafından 4'er blok ileri kadar gideceğiz. Şimdi Kazma kırıldı. Çapa gitti, çapa. Şöyle şunu bir indirelim. Yanımıza balta bile almamışız. O kadar acele ettik ki. Bir tane şuraya bir çalışma masası atalım. Bir tane çapa yapalım. Tamamdır. Şimdi şöyle arkadaşlar bir etrafını yapalım. Şimdi 1, 2, 3 blok şöyle çıkalım arkadaşlar. Her köşeyi 3 blok çıkalım. Ondan sonra içini komple şöyle iki sıra olacak şekilde camla dolduralım. Şimdi elimizde pek olmadığı için mecbur şu şekilde şurayı da kıracağım. Şimdi Şöyle bir yatalım önce arkadaşlar. Şimdi köylülerimiz şuradan içeri düşecek. Şu iki sırayı açacağız. 1, 2, 3. Şöyle 3 yatağımızı koralım şimdiden arkadaşlar. Şunları açacağız. Sonra şuralarını da bir belirleyelim arkadaşlar. Şöyle bir hepsini 3 tane çıkartalım. Ondan sonra şöyle camlarını çekelim. Şöyle şimdi arkadaşlar ben bir eve geçeyim. Birkaç alacağım malzeme var. Onları alıp tekrar bir gelelim. Şu köydeki yatakları da toplayacağım arkadaşlar. Bize bir yarım basamak lazım. Kapı lazım. Şöyle bakalım. Şurada kaç tane yarım basamağımız var? Biraz yarım basamak yapalım. Sonra şu yanımıza baltamızı alalım. Şöyle bir yarım basamağımızı yaptık.
Şimdi şurada dursun. Toprakları da şuraya bırakalım. Ondan sonra bize ne gerekiyordu baksa? Bildiğim kadarıyla bu kadar malzeme gerekiyordu. Eksik bir şey olursa da daha orada çalışma masamız var. Çalışma masamızda yaparız. Şöyle. Şimdi şöyle direktmen düşecekleri yerleri yapalım ama yanımıza su almadık. Şöyle bir tane sınırsız su yaptık mı tamamdır. Niye sınırsız su olmadı? Yo, böyle boğulurlar. Tamamdır. Şimdi şuradan şöyle iki sıra bir açalım. Hatta acaba Aynen, neyse o taraftan düşsün arkadaşlar. Bu aşağı doğru gelsinler. Oradan sonra şöyle bir de şöyle düşsünler. Buradan çıkartırız. Şimdi şu önü açalım. Tabi yanımda getirmemişiz. Buralara ışıklar atacağım arkadaşlar köylüler için. Şimdilik şöyle camlarımızı koyalım. Şuradan şöyle merdivenle yukarı çıkalım. Tamamdır. Şimdi şurayı kapatalım. Şunun üstünü yarım basamaklarla. Şimdilik köylü farmımız hazır arkadaşlar. Ufaktan iki tane köy, hatta hazır değil daha. Şöyle bir ekimini yapalım.
Şöyle bir tane zaten yarım basamakla da kapatalım. Tamam, şimdi bakalım gece olmuş mu? Şu yağmur bir dursaydı. Şurada köylülerimiz zaten. Şurada hazır mesleksiz vardı, onu alıp götürelim. Yarım basamağımız da var. Onu da üstüne hallederiz. Buğday da var arkadaşlar. O buğdaylarla da biraz şeyimizi toplarız. Köylüleri. Gece olur. Bir tane de zombi spawnlarız. Zombi şey yaparız, koyarız. Ki çünkü hani şeyleri ısırsın diye. Bu da tamam. Şimdi şurayı kır. Tamamdır. Şimdi şöyle. Tamamdır. Köylü farmımız hazır arkadaşlar. Şöyle köylü farmımız hazır. Şimdi gidip birkaç tane ışık getirelim. Fener. Birkaç tane yiyecek getirelim. Şurada buğdaylarımız var. Şunları bir toplayıp ekmeğimizi yapalım şunlarla. Bir deneme yapacağız arkadaşlar. Bakalım olduysa oldu, olmadıysa artık ben videodan sonra bir şekilde Çözümüne bakar. Siz ona göre farklı bir şeyler yapabilirim. Buradaki köylüler de durabilir arkadaşlar. Hani onlarla ilgili de farklı bir şeyler de yapabiliriz. Ama tabii ekmeği burada yapamayacağız. Şurada hemen bir ekmeğimizi yapalım. İlk başta şunlara ufaktan bir şey atalım. Hatta çıkmışken şurayı da kapatalım. 5 tane şöyle. Sıkıntı olur. Köydeki yatakları da kıralım arkadaşlar hepsini. Şimdi bir deneme yapalım. Yiyecekleri aldılar. Şöyle bir atalım. Bir önce ufaktan bir kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım su durum ne olacak. Şurayı da şöyle bir kapat. Onlar zaten buğdaylar büyüdükçe onlar kendilerine şey yaparlar. Şu 5 taneyi de şuradan geçip içeriye yerleştirelim. Oradan gelip buraya düşecekler. Şu girişi biraz daha açalım. Şurayı şöyle şimdilik kapatalım. Galiba başladılar. Olursa güzel, demek ki başarmışızdır arkadaşlar bir şeyleri. Olmamışsa da dediğim gibi videodan sonra ben detaylı bir video incelemesi yaparım. Ona göre bir şeyler yaparız. Önce gidip şu üstümüzdeki tüm malzemeleri bir bırakıp geri gelelim. Bak o zaman da bakalım durum ne olmuş.
Bu köye de bir ayar çekebiliriz arkadaşlar. Yani etrafını komple surlarla çevirebilirim. Hızlandırma şeklinde. Aynen, tamamdır arkadaşlar. Şöyle biraz gece yapayım dedim de. Tamamdır. Şöyle güzelce köylülerimiz düşüyor. Tamamdır, sıkıntı yok demek ki. Herhangi bir sıkıntımız, şeyimiz yok. Güzelce köylü sistemimiz çalışıyor. Sadece bir etrafını aydınlatmamız kaldı. Zombilerden nasıl olsa var. Şöyle hemen bir uyuyalım şurada. Elimizde isim etiketimiz var arkadaşlar. Sıkıntımız olmaz. Güzel bir isim etiketiyle de köylüleri, şeyleri isim verdiğimiz zaman, zombiye isim verdiğimiz zaman daha verimli, daha şey olur. Şöyle bir yerde de videomuzu bitirelim. Şunun üstüne çıkalım. Hem kendi yaptığımız malikaneyi daha doğrusu değil. Hem köylü sistemini hem de şöyle kendi olduğumuz yerimde şurada videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.